Merhabalar herkese. Tanıyamayanlar için ben Emre Hasgüleç. Bugün sizlerle biraz önce oynanmış bir oyunu paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda on iki yaşındaki uluslararası ustamız Yağız Kaan Erdoğmuş var. Siyah taşlarda ise ünlü Rus büyük usta Daniil Dubov oynuyor. Dubov'u hem değişik açılış hazırlıklarıyla hem de dünyanın en iyi satranç oyuncularından bir tanesi olmasıyla tanıyoruz. Aynı zamanda iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonluğu maçında kendisi Carlsen'in yardımcılığını da yapmıştı. Bakalım üç dakikalık zaman temposunda neler yaşanmış bu oyunda. E dörtlü mücadele başlıyor. E beşten sonra at F üç, at C altı, fil C dört ile birlikte İtalyan açılışı geliyor Yağız Kaan'dan. At F altı ile devam etmiş Daniil Dubov ve at G beş çok sert bir varyanta giriyor. Hemen F yediye saldırıyor burada Yağız Kaan ve Dubov'un yani özellikle böyle açılışlarıyla bilinen bir isme böyle şeyler yapmak e, pek akıl kârı olmasa gerek ama Yağız Kaan da demek ki kendine güveniyor, açılışlarına güveniyor. Burada D beş hamlesiyle birlikte filin çaprazı kapatılmak istenecek. E çarpı D beş hamlesinden sonra bir piyon feda etti Dubov. At A beş oynuyor. Fil B beş şah çekilince de benim hatırladığım kadarıyla burada C altı hamlesiyle birlikte siyahlar bir piyon verdi, bir piyon feda etti ama gelişmişlik olarak bir üstünlük e, eline geçirmiş olacak. Ama Dubov bu dediğim gibi çok değişik hamleleri var. Fil D yedi oynuyor burada ve Yağız Kaan'ın hamlesi vezir E iki olmuş. Hem E beşe bakıyor Yağız Kaan hem de diğer taraftan B beşteki fili savunmuş durumda. Şimdi e, Dubov'un hamlesi fil E yedi. Çok değişik bir hamle gibi gözüküyor. Çünkü yani tahtada E beş boşta, diğer taraftan D beş boşta ama fil E yedi özellikle kısa rok için bir hazırlık olabilir. Şimdi şu varyanta bakabiliriz. Vezir çarpı E beş alabilir miydi Yağız Kaan? Vezir çarpı E beşten sonra ya fil boşta ne yapıyorsun der gibisiniz ama filin boşta olması birazcık E, suni bir olay. Çünkü D altı hamlesi var. Bir taraftan E yedi, bir taraftan B beş fili istekte olacak. Fakat daha büyük sıkıntı şu. Vezir E beşten sonra siyahlar burada kısa rok atmak isteyecek ve kısa rok ardından kale E sekizlerle beraber beyazların o yani gelişmiş olan, yani siyahları tabii ki gelişmiş gelişmişlik olarak daha üstün. Bütün hafif aletlerini oyuna kattı. Diğer taraftan beyazların oyundaki taşlarına baktığımız zaman hepsi ileride birbirini savunmuyor ve çok da koordineli olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu varyantlara girilmemesi mantıklı olmuş. Vezir çarpı E beş almıyor Yağız Kaan. Diyor ki atı F üçe döndüm. E beşi böyle almak istiyorum. Şimdi at çarpı D beş alınca Dubov fil çarpı D yedi alınmış. Vezir çarpı D yediden sonra da at çarpı E beşte vezir istenmiş. Vezir E altı oynanıyor. Vezir E altının ardından at D üç. Gel vezirleri değişelim demiş burada Yağız Kaan ve tahta bir anda sadeleşti. Vezir çarpı E iki, şah çarpı E ikiden sonra tahtaya baktığımızda bir piyon üstün Yağız Kaan, fakat karşılığında hem şahımız E ikide kaldı beyaz taşlar olarak hem de atımız D üçte. Yalnız siyahların baktığımız zaman üç tane hafif aleti oyunda hemen rok atıp iki kalesini birden oyuna gelebilecek bir konuma sahip. Tabii ki bilgisayarda hemen hemen eşit bir e, değerlendirme veriyor şu anda. Yani o piyona karşılık siyahların da dediğim gibi gelişmiş taşları var. Uzun rokunu atıyor burada Daniil Dubov. Tahta tehlikeli olabilir. Yağız Kaan'ın bir şeyler yapması lazım. Kaleye bir oynamış Yağız Kaan. Belki böyle bir şah F bir ile ben de kısa rok attım diyebiliriz. Biraz uzun roka benzer bir kısa rok ama olsun. At C altı oynuyor burada Daniil Dubov. A beşteki at daha fazla iş yapmayacak ama bu atın D dörde gelişleri tehlikeli olabilir. Şimdi Yağız Kaan'ın hamlesi at C üç ile beraber artık vezir kanadındaki bir hafif aletini geliştirmek olmuş. Aynı zamanda D beşteki alete de baskı yapıyor. Şöyle bir durum var. Tahtada taşlar eksildikçe Yağız Kaan'ın bir piyon öndeliği büyüyecek. Yani bu üstünlüğü artacak. At F altı ile devam etmiş burada Dubov mücadeleye. Hepimizin aklından at D dört geçiyorsa da at D dört hamlesine şah D bir var. Hem C ikiyi savunacak hem de şimdi Yağız Kaan'ın hem at çarpı D beş istekleri var hem de kalesinin E yediye baktığını görüyoruz. Hem D beş atı orayı savunduğu için böyle bir çapraz ateşte taşları değişmek zorunda kalabilirdi Daniil Dubov. Burada bu yüzden at C üçten sonra at F altıya dönüyor. At F altı hamlesine de H üç oynamış Yağız Kaan ve at D dört şimdi şah çekilince şah D bir, bir anda E yedi fili istekte, o E yedi fili D altı karesine giderken A dört hamlesi geliyor. Uzun roka karşılık o da A dört, A beş, A altı gibi hamlelerle vezir kanadından alan kazanacak ve aynı zamanda oradan bir H hat açmak isteyecek tabii ki. Burada C altı ile devam ediyor Daniil Dubov. A dördün amaçlarından bir diğeri at B beş hamlesiydi. Hem at ve file aynı anda baskı yapacağız. Atlar değişildiği zaman da, yani C altının sürülmediğini varsayalım. At B beş, at B beş, A B beşten sonra A hattının açıldığını görecektik. Böyle varyantları tabii ki Dubov istemiyor. C altı hamlesinden sonra A beş. Tabii ki Yağız Kaan diyecek ki tamam at B beş olmadı ama A altı ile birlikte belki senin o şah kanadındaki, daha doğrusu vezir kanadında ama uzun rok tarafındaki piyon yapını bozabilirim. Burada fil C yedi hamlesi gelmiş Daniil Dubov'dan ve kale A dört. Şimdi bir taraftan alan kazanıyor diyoruz ya sürekli, işte A dört, A beş, A altı piyon yapısını bozmak, bir taraftan da alan kazanmak. İşte alan kazanmak böyle bir şey. A beş sürdü. A dört karesinin hakimiyetini kendi kendine geçirmiş oldu beyazlar ve kalesini A dörde manevra etti. Şimdi bakışlardan bir tanesi D, kale A dördün D dörde bakışı. H beş ile devam etmiş Daniil Dubov ve güzel bir hamle daha. At E dört. Yani rakibinin o gelişmişlik üstünlüğünü yeteri kadar değerlendirmesine izin vermediği gibi rakibini taş kırışına zorluyor aslında burada Yağız Kaan. Çünkü ya F altıdaki at ne yapabilir? Şimdi buralara oynayamıyor. Neden? Çünkü kale çarpı D dört fikirleri var demiştik. E diğer tarafta buralara oynayamıyor. Buraya oynayamıyor. E geriye zaten sadece geriye dönebileceği, yani G sekiz gibi, E sekiz gibi, H yedi gibi kareler kaldı. Yani at çarpı E dört almak durumunda kaldı Dubov. Kale çarpı E dört ile beraber şimdi D dört istenince de o at E altı karesine dönmüş. Kale E üç, Yağız Kaan'ın burada bir diğer kalenin gelişini yolunu açtığını söyleyebilirim. Kale D beş hamlesinden sonra A beş piyonu istenince de A altı sürüşü gerçekleşmiş. A altıya B beş de karşılık veriyor Dubov. Şimdi ya bu A altı A piyonu sürdük sürdük. Burada biz kullanabilir miyiz bu piyonu, yoksa ileride düşecek bir piyon haline mi geldi? Onu oyunun ilerleyen safhasında göreceğiz. Kale A E dört, kale E üç ile bu zaten e, hazır ayarlanmıştı. Kale G beş ile G iki istenince G üç. Şimdi F iki piyonuna baskı yapılınca, bakış atılınca diyelim F dört hamlesi geliyor ve baktığımız zaman tahtaya, yani bir tek Yağız Kaan'ın problemi C birdeki fil kaldı şimdi. Bunu oyuna kattığında her şey çözülmüş olacak. Fakat G beş Daniil Dubov da buna izin vermiyor. Hızlıca şu anda F dört piyonuna doğru baskısını arttırmış durumda. G beş hamlesi F çarpı G beş, kale çarpı G beş ile karşılanınca bir anda bir G üç baskısına dönüştü. Yani bizim filimizin oyunda olmaması işte böyle bazen gereksiz baskılara sebep olabilir. Ama at E beş hamlesi geliyor şimdi Yağız Kaan'dan. Hem G üçteki piyonu savundu hem de at F yedi ile birlikte kalelere çatal atmak istiyor bir taraftan. Burada Daniil Dubov'un iyi bir hamlesi varmış. F beş hamlesi oynanabilirmiş. Gerçekten sonradan yani bilgisayar önerdiği için baktığımda yani bu bir blitz karşılaşması. Süreler şu anda otuz saniye, yirmi dört saniye. Böyle hamleler incelikli ve görülemeyebilir tabii ki çok kısa sürelerde. Bu kalenin dördüncü yataydaki duruşu birazcık sallantıda çünkü gidemediği yerler var. Gidemediği yerler hani kritik, B dörde gidebilir atıyorum burada ve böyle devam edecekti. Kale B dörtte devam edecekti oyun ve aslında siyahlar hala dediğim gibi biraz daha o gelişmişlik üstünlüğüyle, rakibin filini oynamamasıyla, kalenin de B dörtte mesela bir şey yapmamasıyla birlikte bazı oyun fırsatları yaratabilirdi. Ama Dubov burada at çarpı F yediyi fil çarpı E beş ile önlüyor. Kale çarpı E beş, kale çarpı E beş, kale çarpı E beşten sonra ya her şey bir anda değişildi. Kale ata, kale fil bir durum kaldı. Ya fil oyunda değil ama artık tempo o kadar da önemli olmayabilir. Yani fili oyuna katacağız biz. O iki hamlede mat olmayacaksam, şahıma bir zeval gelmeyecekse o iki hamlede ben filimi geliştirebilirim. Burada Dubov H dört ile beraber şimdi diyor ki evet, ben buradaki piyon yapısını bir şöyle dağıtalım, dağıtayım. G dört hamlesi gelmiş. Şimdi bu hamleler tabii ki çok e, zor hamleler. Çünkü bir taraftan yani H sütunundan kale aktif olsun istemiyorsun. Diğer taraftan evet H dördü koyu renkli karede bıraktın. Senin filin koyu renkli, o bir zayıflık haline geldi ama H üç de zayıflık haline geldi. Hemen at F dörde yerleşiyor. Yani bu D piyonunun sürülmeyişi H üç baskısı olarak geri dönüyor şu anda Yağız Kaan'a. Süreler çok azken bu kararları vermek çok zor. Burada bir anda bir kale F beş hamlesi beliriyor tahtada aslında. Kale F beş enteresan bir fikir. Hem F yediye baktık hem atı istedik. Eğer at H üçü alırsa da buradaki hamle daha da güzel ve kritik. D üç hamlesi. Şimdi bakın Atın gidebildiği kareleri böyle bir atı paket haline getiriyoruz aslında. Atı hiçbir yere oynamayacak hale getiriyoruz. Ama yani dediğim gibi zor işler. Yani fili buraya oynamaya çalışacağız. Burayı da tutmaya çalışacağız ve at burada hapis kalacak ama ya onu yapana kadar rakip acaba böyle atı feda edip H piyonunu sürmeye kalkabilir mi? Bunların hepsini hamle hamle hesaplamak lazım. Burada at F dörtten sonra kale E üç ile beraber daha doğal bir hamle ile beraber H üç piyonu savunulmuş ve at E altıya geri dönünce de B üç oynuyor Yağız Kaan. Diyor ki ben filimi B ikiden geliştireceğim ve ya koyu renkli karelere bakın, yani nereye oynasa burada şimdi bu çaprazları böyle sonsuza kadar çizebilirim. Çünkü bütün koyu renkli kareler tahtada zayıf ve B üçten sonra şah D yedi, fil B iki. Ya şöyle diyeyim, şu anda Yağız Kaan'ın bir üstünlüğü olduğu belli. Stratejik olarak üstünlüğü var. Çünkü o filin tahtada herhangi bir rakibi yok. Eğer H üç piyonu düşmezse bu zayıflık haline gelecek, bu zayıflık haline gelecek. A altı da zayıf. Bunu da kabul ediyorum. Ama dediğim gibi bunlar hep karşılıklı ve bir piyon üstüne hala Yağız Kaan. Bunu unutmayalım. Kale H altı ile devam ediliyor. Fil F altı çok önemli bir kare. Fil F altı G beş oynayabilirse eğer beyazlar burada neredeyse stratejik olarak oyun bitmiş olacak. Çünkü yani çok önemli yerleri çizecek. D hattının da hakimiyetini alabilir Yağız Kaan ve burada artık oyun neredeyse sona erecek diyebilirim. Kale F üç, F altının hakimiyeti, aynı zamanda F yedi piyonuna bir bakış. Şah E sekiz ile karşılanıyor. Şimdi fil F altı ile beraber hamle gelince de yani neden şah E yedi oynamadık? Niye bu koyu renkli karelerde bu kadar şeyim var? Ya oynayabilir miydi? Oynayabilirdi. Ama yine de ya kale F beş oynayacak, G beşi yine sürecek. Zorla da olsa bu hamleleri yapacak. O yüzden muhtemelen süresi azken hiç böyle koyu renkli karelerde durmak istemiyor Daniil Dubov. Şah E sekizi oynuyor. Şimdi fil F altı. Dediğim gibi artık planlarım bariz gibi değil mi? G beş oynayacağım. Ardından kale D üç, kale D sekiz. At burada farkındayım ama mat planım, kafamdaki plan bu. E sekizdeki şahın o kadar da kıpırdatmamak. At C beşte devam ediyor mücadele. Yine kale D üçler olmuyor ve şimdi Yağız Kaan'ın hamlesi fil D dört. Oyun başka bir yere gitti. Ben kafamda hep mat planlarını dizerken at A altıyı almak istedi. Yağız Kaan da A yediye doğru baktı. At çarpı A altı alınmış. Fil çarpı A yedi alınmış ve şimdiki hamle C beş. Daniil Dubov diyor ki fil A yediyi aldı ama fil paketlendi. Bir yere gidemez. O fil şu anda hapis oldu. Gördüğünüz gibi hiç gidecek karesi yok. Olduğu karede istendiği anda o fil düşmüş olacak. Fakat o filin yardımına paketi yırtmak için kale geliyor. Kale de şimdi F beşe baskı yaptı ve C beşteki piyon isteniyor. Kale C altı ile beraber o piyon tekrar savunulunca da Yağız Kaan artık o fili oradan çıkarmak istemiş. B dört ile beraber yıkıyor o Piyonu ve ne yapacak rakip? Rakip at çarpı B dört almış ama C çarpı B dört alsaydı da kale çarpı B beş hamlesi vardı tahtada. Dubov burada at çarpı B dört alıyor. Fil çarpı C beşte fil kendini kurtardı ve tahtada hala bir piyon üstün Yağız Kaan. Ver diyor B dörtteki atı. B dörtteki atı A altıdan fili isteyince de kale E beş öncelikle bir şah. Şah D yediye gidince de fil F ikiye dönülmüş. Tahtaya bir bakmak lazım şimdi. Bir taraftan H dörtteki piyon istekte, bir taraftan B beşteki piyon istekte ve zaten de bir piyon önde Yağız Kaan. Çok güzel bir oyun sonu tekniği. Fili çok iyi kullandı Yağız Kaan. F altıya yerleştirdi. O mat planları rakibi hep yoran hamleler ve Dubov gibi hızlı satrançta çok iyi olan bir oyuncuya karşı şu an süre olarak da önde. İki katı süresi var diyeceğim, on sekize dokuz saniye. At C yedi, B beşi savundu ama H dördü kimse savunmuyor. H dördü burada almıyor Yağız Kaan. Bir tane kale F beş oynuyor. Dediğim gibi hep rakibi zorluyor. Kale F yedi istiyor şimdi de. Şah E altı oynanabilir miydi? Oynanabilirdi ama oynamamış. Şah E altıdan sonra fil H dört ardından kale F altı bakışları olacaktı. E burada arkada kale var. Kaleyi savunmaya gideceksin. E bu sefer F yedi yine düşmüş olacak. Böyle ince işler peşinde Yağız Kaan. Çok iyi hesapları var. Kale F beşin ardından at E altı hamlesiyle devam ediyor Dubov. Zaten piyonlar düşecek. Hiçbirini savunmuyor. Dubov başka şeyler peşinde. Birazdan göstereceğim. Fil çarpı H dört aldı Yağız Kaan ve ardından kale A altı geliyor. Dubov aslında şunun peşinde, söyleyeyim. Kale A bir şah çekecek. Şah E iki tek hamle kaldığı zaman, tek hamle oynandığı zaman da at D dörtten şah kale çatalı atacak Dubov gördüğünüz gibi. Fakat kale F yedideki piyonu alıyor. Şah C altıya gidince de kale F altı at açmazı alındı. At istendi ve Dubov'un istekleri olmuyor. Yani at D dörde gidecek, kale A bire gidecek. Bu pozisyon aslında mat mesela. İki hamleyi de oynayabilse, şah da burada olmasa ne kadar fazla şey istiyoruz. Yağız Kaan ne kadar zorlamış. E iki tutulu. Birinci yataydan isteyecek. Mat fikirlerini dizmeye çalışacak. Beyaz şah sıkıntı yaratmak isteyecek. Kale A bir ile başlamış önce Dubov. Şah E iki kaçılınca da şimdi şah D beşe geliyor, atı savunuyor ve C üç hamlesi. C üç hamlesi kritik, hala at, rakibin atının D dörde girişine izin vermiyor Yağız Kaan. Gerçekten yani çok on beş saniyesi var. on beş saniye tabii yeterli bir süre bu düzeyde oyuncular için. Yağız Kaan da artık o düzeyde bir oyuncu ve atın D dörde gelişine hiçbir şekilde izin vermiyor. B dört, ya at D dört ne kadar kritik bir hamle onu anlayın. Çünkü rakip B dördü feda ederek bunu yapmak istiyor. Fakat Yağız Kaan burada yine usta bir şekilde öncelikle bir kale F beş şah çekmiş. O şahı birazcık uzaklaştırmak isteyecek veyahut fil için F altı yuvasını açacak buradaki piyona doğru. Hem savunma hem de olası açılır maçılır orası A bire doğru bakışlar yapacak. Ama burada oyun o kadar uzun sürmüyor. Dubov'un süresi de biraz az ve üç dört saniyeniz olduğunu düşünün. Rakip şah çekti. Siyah taşlarda eliniz şöyle bir şahı ileri götürmeye gider. Dubov'da olsanız gidiyor.
Amatör bir oyuncu olsanız da gidiyor. O şah E dört karesine gitmiş ve şah E dörde gidince Yağız Kaan oynar. Bir hamlede Daniil Dubov'u mat eder. Birçoğunuz hamleyi bulmuştur. Yorumlar kısmına bu hamleyi yazarsanız bana da destek vermiş olursunuz. Videom daha fazla kişiye ulaşmış olur. Burada Yağız Kaan D üç hamlesini oynuyor ve Daniil Dubov'u mat ediyor. Piyonların gücü gördüğünüz gibi kale zaten, yani kale zaten hep güçlüydü ve Daniil Dubov'u mat etmiş oldu Yağız Kaan. Henüz on iki yaşında. Ben ya bu oyunu izleyince şunu dedim kendime. Gerçekten Carlsen kumaşı var. Yani çok belli. Hatta belki Carlsen'i de geçecek bir yıldız olarak görüyorum Yağız Kaan'ı. Henüz on iki yaşında arkadaşlar ve şurada isimleri kapatsaydı, daha doğrusu şöyle, beyazın ismini kapatsaydınız, siyahlarda Daniil Dubov var deseydiniz, ben beyazlara Carlsen derdim. Şu anki satranççılar arasında yani oyun sonunda böyle file atın üstünlüğü, o piyonların zayıflıklarını kullanma ve ya ara hamleler, hesaplar hepsi yani Carlsen düzeyinde neredeyse bir oyun ortaya koymuş burada Yağız Kaan. Gerçekten e, harika yani, söyleyecek hiçbir şey yok. Bizim Ediz Gürel çok önemli bir yeteneğimiz. Ediz Gürel on beş yaşında ve büyük usta oldu olacak artık. Yağız Kaan aynı şekilde on iki yaşında, çok önemli yıldızlarımız geliyor. Ben eminim iki bin yedi yüz düzeylerinde belki de dünya şampiyonluğuna doğru çıkacak isimler bir üç beş yıl içerisinde daha fazla da çıkartacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bugün sizlerle dün Nakamura'yı yendiği bir oyunu paylaşmıştım. Bugün bir anda Dubov'la oynayınca e, o oyunu da tabii ki sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada şunu da belirteyim. Videonun sonuna kaldı, kusura bakmayın. altı oyunluk bir maç yaptı Yağız Kaan ve Dubov. Yağız Kaan üç buçuk iki buçuk Dubov'u yenmeyi başardı. Neden bu oyunu çektim? Ee, diğer oyunlar istediğim gibi bitmiyor diyeyim. Bir tanesinin süre, ikisinde de süre bitiyor. Bir tanesinde Yağız Kaan çok üstün. Diğeri de böyle biraz zorlamalı eşit bir konumda süresini bitiriyor Yağız Kaan rakibinin. Ama bu oyunun ben harika olduğunu düşündüm. O yüzden bu oyunu sizlerle paylaştım. Eminim beğendiniz. Ben oyunu beğendim. Umuyorum sizlere heyecanını aktarabildim. Diğer videolarda görüşelim. Beğenmeyi, videoyu ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.